Başkanım. Sağ olun, teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun.
Kenarda heykeli gördüm.
Heykel
Bu tam o zamanın fotoğrafı.
Tam 39, bu 38'de biz müstakil devlet oluyoruz. 10 ay 21 gün devletliğimiz sürüyor. Kendi pulumuz var, her şeyimiz var. Sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ilhak edilmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Hatay Cumhuriyeti bayrağı Türkiye Cumhuriyeti bayrağına dönüşmesi için ortadaki yıldızın kırmızını teyellemişler. Çok böyle.
Bu hem bir kahramanlık hem bir devletçilik destanı.
Ha. Bizden önceki başkanlar bu abimizi kaybettik. Hitit kralı.
Kafası da kaplumbağanın kafası.
Kaplumbağa kafası gibi bunun sırtında çok şey var, resim var. Çok böyle mana taşıyan resimler var. Elde de bir kama var, bıçak, yani büyük kılıçla bıçak arası bir şey. Gözyaşlarını biriktirirlermiş ve onu ne kadar sevdiğini hissettirirlermiş. Bu üç tane, bunu size özel yaptırdık.
Başkanım.
İnşallah Türk milleti gözyaşı dökecek vakit bulmaz. Sevinçten gözyaşı.
Sevinçten yaş.
Başkanım. Başkanım.
Çok qədim kalelerle çok eski.
Bu Fas'taki, Marrakeş'teki evlere benziyor. Ya da bunu
Başkanım.
Tarihi fotoğrafları.
Başkanım.